Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoda da birlikteyiz. Tabii ki niye sık video atmadığımı merak eden arkadaşlar var. Sürekli olarak D M veya sosyal medya hesaplarından bir şekilde benimle iletişime geçiyorsunuz. Öncelikle Instagram üzerinden beni takip edenler zaten bunu biliyor ama açıklamam gerekiyor sanırım. Bir yeni atölye kurma sürecindeyim. Zaten görüyorsunuz artık yeni atölyemde bu videoları çekiyorum. Ve yeni atölyemdeki kişisel kanalıma koyduğum ilk videom bu. Tabii ki bu atölyeyi oluştururken de eksiklerin giderilmesi bayağı bir zaman alıyor. Atölyede yapılacak işleri de bizzat ben kendim yaptığımdan dolayı bayağı bir zamana ihtiyacım oluyor. Hatta yani atölyenin ışıklarını bile yeni yaptım. Video çekilebilir hale yeni getirebildim. Ama görüyorsunuz şurada hala güç kaynakları bu şekilde duruyor. Bunlara pano yapımı vesaire gibi bir sürü aslında atölyede yapmam gereken iş var. O yüzden kanalıma da video atmam birazcık zorlaşabiliyor. Ama merak etmeyin, bu haftadan itibaren artık burası video çekilebilir hale geldiğinden dolayı daha sık video atacağım. Hatta zorlayabilirsem haftada iki video atmaya kadar böyle ulaşabilecek şeyler var ama tabii ki bunun sözünü vermeyeyim. Birazcık süreçlere bağlı olarak ama haftada en az bir video ile karşınızda olacağım. Şimdi gelelim bugünün projesine. Bugün yapmamız gereken proje aslında benim bir arkadaşımın projesi. Hakan'ın projesi, yani namı değer Mendebur Lemur'un projesi. Hakan'ın projesinin bu elektronik uzaktan kontrol ve birazdan anlatacağım bir özelliğinde yapım kısmını gerçekleştireceğiz bu videoda ve onun nasıl yapıldığını aslında size göstermek istiyorum. Öncelikle yapacağımız şey bir paletli araç. Bu aracın üzerinde alev atan bir sistem yapmak istiyoruz. Yani şöyle elli santim boyunda bir alev püskürten bir sistem yapacağız. Hem de bu aracın uzaktan kontrol sistemini gerçekleştireceğiz. Tabii ki bu kısımları da bu videoda nasıl yapıldığını göreceksiniz. Şimdi öncelikle şöyle gördüğünüz gibi bir sürü bütan gazı aldım. Bütan gazı, yani aslında bu gazlar çakmak gazı. Çok yanıcı bir gaz. Tabii ki çakmağa bu gazı koyduğunuzda kontrollü basınç sayesinde çok tehlikeli gibi görünmüyor. Bu gaz tabii ki çok yanıcı olduğundan dolayı gerçekten çok tehlikeli. Bu videoda yapacağımız şeyleri evde tek başınıza kesinlikle denemeyin. Hatta ben yetişkin ve bu işlerle sürekli uğraşıyor olmama rağmen bu deneyin test kısmını evde gerçekleştirmeyeceğim. Çıkıp dışarı yapacağım. Hatta projenin bu aşaması çok tehlikeli olduğu için gittim bir tane de yangın tüpü aldım. Yani tüm testleri dışarıda yapacak olmama rağmen önlemlerin hepsini aldım. O yüzden evde tek başınıza, yalnız başınıza kesinlikle bu tarz şeylerle uğraşmayın. Projenin detaylarına geçecek olursak bu bütan gazını dik bir şekilde değil şu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Sadece çünkü böyle yaptığınız içerideki basınçlı hava, böyle yaparsanız da gaz dışarı çıkışı oluyor. Projelerimizde bolca kullandığımız şu servo motorlarla bu M G dokuz yüz doksan beş on iki kilogram santimetre torku olan bir de küçük motor aldım ben yere. İkisinden hangisini kullanacağım bilmiyorum ama büyük ihtimalle garanti olması açısından büyük motoru kullanacağım. Bu motor yardımıyla şuradaki kafa kısmına bastırma işlemini gerçekleştireceğiz. Ve bir hortum yardımıyla alevin çıkış noktasını bu tüpten bayağı bir uzaklaştıracağım. Bu sayede aslında güvenlik noktasında da bayağı bir avantajımız olacak. Ve alevin çıkış noktasına ya sürekli bir alev kaynağı oradaki tutuşmayı sağlayabilmesi için ya da manyetolarla, bu çakmakların içinde bulunan kıvılcım oluşturucularla bir sistem daha tasarlayacağım. Alev atışı gerçekleşmesini istediğimizde de hem buradaki gaz salımı gerçekleştirecek hem de oradaki kıvılcım veya tutuşma mekanizması aktif edilecek. Bu sayede Alev püskürtme işlemi başlayacak. Bu projenin bir de uzaktan kumandalı kısmı var. O kısım için de kendi yaptığım kumandayı kullanmak istiyorum. Onun içerisinde N R F sistemi var biliyorsunuz. Yaptığım kumandayı incelemediyseniz de hemen şu yukarıya tıklayarak yine videoyu izleyebilirsiniz. Bu arada buradaki sistemi yaptıktan sonra Bursa'ya gideceğim ve Hakan'ın toparladığı paletli araçla birlikte bu sistemi birleştireceğiz. Daha sonra asıl testleri orada yapmaya başlayacağız. O yüzden Hakan'ın videosu bu videoyla eş zamanlı yayınlanacağından dolayı yine Hakan'ın videosuna da yukarıdan ulaşabilirsiniz. İlk olarak mekanik tasarımları yapmakla başlayacağım. Yani bilgisayar ortamında aslında yapacağımız mekanizmayı çizmem gerekiyor. Şimdi isterseniz hemen projenin detaylarına geçelim.
Evet, sistemimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi buradaki bütan gazımız servo motor yardımıyla, şuradaki servo motor yardımıyla şöyle borudan uç kısma doğru çıkıyor. Buraya bir de hatta nozzle bağlayacağım. Bunun dışı elektronik kısımda Arduino N R F ve bir adet de L iki yüz doksan sekiz var. Bu L iki yüz doksan sekiz aslında bunu bağlayacağımız aracın motorlarını sürecek. Ve şu anda ben kabaca sistemi test ettiğimde çalışır vaziyette. Ama asıl testi dediğim gibi araca yükledikten sonra yapacağız. Burada da bir adet voltaj düşürücü kartımız var. Bu da on iki voltluk besleyeceğimiz sistemi aslında servo motorların çalışabileceği voltaja getiriyor. O da beş buçuk volt civarında. Sistemi burada bir kabaca size göstereyim. En azından mantık olarak nasıl bir yapıda olduğunu. Şuradan hemen tuşa basarsam gördüğünüz gibi bu şekilde gaz püskürtüyor. Şimdi gelelim bu videonun sponsoruna. Biliyorsunuz ben bu kartları tasarladıktan sonra üretim aşamasına geçtim ve P C B kullanıyorum. P C B sitesine girdiğinde ilk yapmanız gereken P C B siparişi vermek için öncelikle kartınızın yaklaşık ölçülerini girmeniz gerekiyor. Çünkü buna göre zaten size bir fiyatlandırma gelecek. Mesela burada on santime sekiz santimlik bir kart tasarlamış olalım. Burada beş veya onda zaten aynı fiyatlar çıkıyor. Mesela on adet isteyelim ve çift katmanlı bir P C B tasarladığımızı varsayalım ve thickness'ı da değiştirmenize gerek yok. Zaten standart ayarlarda bu thickness size fazlasıyla yeterli olacaktır. İlerleyen videolarda güç elektroniği ile alakalı bir şeyler aktarmak istediğimde buradaki kalınlıklarla birazcık oynamamız da gerekecek. Bu kısma geldiğinizde artık detaylı şeyler sizi karşılamaya başlıyor. Burada D H L ile otuz dört dolara. Zaten burada asıl tutan shipping. Yani burada D H L'in aldığı ücret yirmi dokuz dolar. P C B'nin aldığı ücret beş dolar. Yani aslında P C B beş dolar ama kargo ile birlikte toplamda otuz dört dolara gelecek ki bu yine bence iyi bir fiyat. Eğer P C B'nin ayarlarından çok fazla anlamıyorsanız buradaki hiçbir şey değiştirmediğinizde sizin zaten standart özelliklerinizi karşılayacak bir P C B'niz var. Ama şurada mesela P C B'nin teknik özelliklerini etkilemeyecek noktalardan bir tanesi rengini değiştirebilirsiniz. Veya baskı ön yüzeydeki yazıların rengini değiştirebilirsiniz. Bunun dışındaki herhangi bir detaya dokunmadığınızda benim kullandığım P C B'ler gibi elinizde P C B'ler olacak. Bu aşamaları yaptıktan sonra zaten siz buradaki yaptığınız her bir değişiklikte mesela şurada rengi değiştirdiğimizde gördüğünüz gibi fiyat da burada artı olarak üzerine eklenecek. Mesela yeşil yerine mavi seçtiğinizde de fiyat değişmiyor. Bunun gibi değişiklikleri birazcık kurcalayıp fark ettikten sonra kendinize göre artık bir sipariş oluşturabilirsiniz. Bunun dışında China Post mesela daha düşük bir kargo tutarıyla da size gelebilir. Ama ben genellikle tabii ki hızlı olması açısından D H L'i tercih ediyorum. Çok daha hızlı bir şekilde elinize ulaşıyor. Bu kısımdan sonra Save to Cart derseniz size giriş yapmanızı isteyecek eğer giriş yapmamışsanız. Daha sonra bu kısımda artık sizin arka paneldeki kendi sayfanıza gelmiş oluyorsunuz. Sipariş sayfanız. Burada da artık tasarladığınız Gerber dosyalarını eklemeniz gerekiyor. Gerber dosyalarını ekledikten sonra da teknik olarak kartın analizi yapılıyor ve onaylandığında artık üretime geçiyor. Benim ürettiğim bu kumanda yaklaşık iki günde üretildi. Daha sonra bir hafta içerisinde elime ulaştı. O yüzden yani gayet hızlı bir şekilde böyle kaliteli bir P C B elde edebiliyorsunuz. Şimdi malzemeni toparlayıp Hakan'ın yanına gitmem gerekiyor. Asıl bu videonun konusu oraya gittiğimizde başlayacak.
Evet, şu anda alevli kısımlar için bahçeye geldik. Çünkü
Oo! Çok iyi ya şu. Evet arkadaşlar, projeyi tamamladık. Efsane bir proje oldu.
fazlasıyla havalı ve fazlasıyla ateşliydi ya.
<laughs> Kesinlikle. Bu tarz projelerin devamı gelecek. Hiç merak etmeyin. Teşekkür ederim Hakan.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.